Merhaba herkese. Şimdi on beş dakikalık eğlenceli bir akış yapacağız hep beraber. Bunun için lütfen matınızın önüne doğru gelin. Ders boyunca istediğiniz zaman durup dinlenebilirsiniz. Konforlu hissettiğiniz ölçüde paralel dört köşesinden yere bassın ayaklarınız. Aldığınız nefesle kollarla gökyüzüne doğru açılın, yukarıya doğru uzayın. Verdiğiniz nefesle yavaşça bacaklarınızın üzerine doğru katlanın. Dizlerinizi istediğiniz ölçüde bükülü kullanırken. Aldığınız nefeste yarıya kadar açılın. Eller böyle kaval kemiklerinin önüne gelebilir. Verdiğiniz nefeste eller yere doğru gelsin. Sağ ayak arkaya, sol ayak arkaya. Aşağı bakan köpek pozisyonuna doğru gelin. Topukları yere yaklaştırmaya araştırarak aldığınız nefeste dört ayaktan geçerken verdiğiniz nefeste yüzüstü yere doğru uzanın ellerin arasına doğru. Nefesler rahat aksın. Elleriniz aşağı yukarı dirseklerinizin altında gibi bir yerde. Bacaklar uzuyor. Dizlerin arkası açık ama kilitli değil dizler. Aldığınız nefesle omurgayla ileriye doğru uzayarak yumuşakça yarım kobraya doğru yükselin. Verdiğiniz nefesle yavaşça alçalın. Aldığınız nefesle dört ayaktan geçerken verdiğiniz nefes köpek, topuklar konforlu hissettiğiniz ölçüde yukarıda olacak şekilde. Nefesler rahatça aksın. İyice esneyin yukarıya doğru açılarak daha sonra zıplayıp malasana pozisyonuna doğru gelip isterseniz adımlarla da yapabilirsiniz. İki orta büyüklükte adım ve malasana. Eller bir arada, dirsekler yanlara doğru açılıyor. Omurgayla uzuyorsunuz. Göğüs kafesi açık. Oturma kemiklerinizi yere doğru getirirken isterseniz dizlerin altından tutabilirsiniz Navasana pozisyonuna doğru. İsterseniz bacakları düzeltmeyi de araştırabilirsiniz. İsterseniz kollar ileriye doğru uzayabilir. Hangisini tercih ediyorsanız. Yavaşça buradan yuvarlanarak geriye doğru kalçaları birazcık kaldırıp göğüs kafesinin arkası geniş ve tekrar öne doğru yuvarlanıp Malasana. Plank, tahta pozisyonuna doğru gelin. Eller böyle ayı pençesi gibi yere avuçluyorsunuz. Dirsekler hafif bükülü. Yerden aldığınız enerjiyle göğüs kafesi, karın iyice yükseliyor. Ayak parmak kökleri de geniş, dizlerin arkası açık. Ve yavaşça köpek pozisyonuna doğru topuklar nerede rahat ediyorsanız orada olacak şekilde. Büyük iki adımla matın önüne doğru gelin veya daha çok adım yarıya kadar açılın ve yavaşça bacaklarınızın üzerine doğru katlanın. Aldığınız nefesle kolları iki yandan süpürürken gökyüzüne doğru açılın. Verdiğiniz nefes kollar bedenin iki yanında, bakışlar karşıda. Aldığınız nefes tekrar gökyüzü. Dizlerin arkası açık bu arada. Dizler kilitli değil geriye doğru. Yukarıya doğru uzayın. Verdiğiniz nefes yavaşça katlanın bacaklarınızın üzerine doğru. Aldığınız nefes yarıya kadar açılın. Verdiğiniz nefes eller yere doğru gelirken sol ayak arkaya, sağ ayak arkaya, aşağı bakan köpek.
Aldığınız nefes dört ayaktan geçerken verdiğiniz nefes yüzüstü yere doğru uzanarak. Aldığınız nefes omurgayla ileriye doğru uzayarak yumuşakça yarım kobra. Verdiğiniz nefes uzayarak tekrar alçalıp. Aldığınız nefes dört ayak. Verdiğiniz nefes köpek, topuklar konforlu hissettiğiniz ölçüde yukarıda. Zıplayıp Malasana. Eller göğüs kafesinin önünde, göğüs kafesi açık. Navasana. Yuvarlansana. Malasana. Plank. Eller yine böyle ayı pençesi gibi. Dirsekler hafif bükülü, üst kollar canlı böylece. Dizler de yine kilitli değiller geriye doğru. Hafif bükülü, ayak parmak kökleri geniş. Çene geriye doğru alıyorsunuz. Köpek. Büyük iki adım veya daha çok adım, yarı yol ve katlanarak bacakların üstüne doğru. Aldığınız nefes gökyüzü, kollarla uzayarak. Verdiğiniz nefes kollar bedenin iki yanında. Dizlerin arkası açık, ayak parmak kökleri, el parmak kökleri geniş. Omuzlar yumuşak, omurga uzuyor. Aldığınız nefes kollarla gökyüzüne doğru açılıp uzayıp verdiğiniz nefes yavaşça katlanarak bacaklara. Aldığınız nefes yarıya kadar açılarak verdiğiniz nefes sağ ayak arkaya, sol ayak arkaya, aşağı bakan köpek. Aldığınız nefes dört ayaktan geçerken verdiğiniz nefes yüzüstü uzanarak. Eller arkaya doğru birazcık dirseklerin altına doğru. Aldığınız nefes bütün bedenle ileriye doğru uzayarak yükselerek verdiğiniz nefes yavaşça alçalarak. Aldığınız nefes dört ayak. Verdiğiniz nefes köpek. Daha sonra nefesler rahat çakarken zıplayıp Malasana, Navasana. İstediğiniz gibi dizler, bacaklar opsiyonel olarak ve kollar. Yuvarlansana, Malasana. Plank, köpek. Adımlar matın önü ve katlanarak gökyüzü, kollar bedenin iki yanında. Tekrar gökyüzü uzayıp bacaklara katlanıp yarıya kadar açılıp sol ayak, sağ ayak, dört ayak. Nefes hareketi uyumlamayı araştırabilirsiniz. Biraz kaymasına da hiçbir problem yok. Evet, bütün beden yere itmeden bakın. Bütün bedenle ileriye doğru uzayarak yumuşakça yükseliyorsunuz ve alçalıp. Dört ayak, köpek. Adımlarla veya zıplayıp Malasana, Navasana. Yuvarlansana. Malasana. Burada şimdi zıplasana bir de var. <laughs> Burada elleri yere doğru getirip ne kadar olduğunun önemi yok. bir santim, üç santim, beş santim, otuz santim, elli santim hiç önemli değil. Elleri yere doğru getirip eller yine böyle pençe gibi biraz zıplayıp konarak. Bir kere daha yapalım bunu. Ne kadar izin veriyorsa bedeniniz. Eğlenceli bir şekilde bunu değerlendirip çok küçük de olabilir. Bu kadar da olabilir yani. Okey, burada bir daha akalım şimdi bunun içinde. Navasana. Yuvarlansana diyoruz buna. Malasana. Zıplasana. Okay. Plank. Köpek. Matın önü katlanıp. Gökyüzü ve karşıda bakışlar. Tekrar gökyüzü açılıp katlanarak. Yarıya kadar açılıp sağ ayak arkaya, sol ayak arkaya, aşağı bakan köpek. Dört ayak, yüzüstü, yarım kobra, alçalıp dört ayak, köpek, adımlarla veya zıplayıp Malasana, Navasana, yuvarlansana, Malasana.
Eğer tecrübeliyseniz buradan handstand'e doğru, yani el duruşuna doğru kalkmayı deneyimleyebilirsiniz. Eğer tecrübeniz azsa da bunu deneyebilirsiniz ama o zaman mutlaka bir duvar kullanarak yapın. Elleriniz omuz genişliğinde gibi açık. Eller pençe gibi böyle yerin enerjisini topluyorsunuz, vakumluyorsunuz adeta. Ve bütün enerjinizle yukarıya doğru zıplayıp kuvvetinizi ortaya doğru toplarken ortadan yukarıya doğru uzamayı netleştirerek. Ve burada istediğiniz kadar kaldıktan sonra yavaşça tekrar Malasana'ya doğru iniş yapabilirsiniz. Eğer zıplamak zor geliyorsa yukarıya doğru, o zaman yalnızca deneyebilirsiniz zıplamayı birkaç tur.
Zıplasana, Malasana. Plank, köpek. Sağ ayak katlanıp gökyüzü, Tadasana. Gökyüzü uzayıp omuzlar yumuşak, katlanarak. Yarıya kadar açılarak köpek.
Dört ayak. Yüzüstü uzanıp. Ve burada bu sefer dirseklerinizi yere doğru getirin. Eller bir arada, göğüs kafesinizi açın. Ayakların üstü yerde, omurgayla ileriye doğru uzayarak yükselip, gözleriniz isterseniz kapalı da olabilir. Hissetmeye izin verin bedene. Duyu organları yumuşak, gözler, bütün başı saran kaslar. Ve bu arka eğilmenin hissini yaşayarak uzuyorsunuz ileriye doğru. Omurların arası açılıyor. Açılarak arka eğilmeye giriyorsunuz. Nefesler rahatça akıyor. Ve yavaşça burada alçalıp ellerinizi omuzların altına, altından birazcık daha ileriye doğru alın. Birazcık da yanlara doğru açın. Ayaklar üstü genişliyorlar, bacaklar yine canlı ve burada hissettiğiniz ölçüde dirsekleri bükülde kullanarak yapabilirsiniz. Yavaşça ileriye doğru uzayarak, yükselerek. Kobra'ya doğru bu sefer. Hissettiğiniz ölçüde ne kadar izin veriyorsa bedeniniz ileriye doğru uzayarak, böyle maksimum sıkıştırarak değil de açarak omurların arasında arka eğilmeye girmek önemli. Uzayarak yükseliyorsunuz. Dolayısıyla siz biliyorsunuz bedeninizi dinleyerek yaparken hissediyorsunuz ve daha az yapmak da mümkün. Ne kadarı hoşunuza gidiyorsa, ne kadar rahat hissediyorsanız. Göğüs kafesi açık, omuzlar yumuşak ve burada yavaşça alçalarak kollarınızı başınızın altına doğru alın, başınızı bir tarafa doğru çevirin. İsterseniz böyle rahat bir nefes alın, rahatça bırakın. Diğer tarafa doğru çevirin. Sanki dünya nefes alıyor. Ve bu nefesin hareketinin hissi, bel bölgesine belki yansıması. Yavaşça ortaya doğru dönerek dört ayak. Köpek, topuklar nerede rahat ediyorsanız orada esneyerek, uzayarak, adımlarla veya zıplayarak Malasana, Navasana. Verdiğiniz nefes uzuyor biraz. Burada biraz kalalım şimdi eğer mümkünse. Aldığınız nefes, verdiğiniz nefes uzuyor biraz. Omurganın uzamasını destekliyor bu da. Aldığınız nefes, verdiğiniz nefes uzuyor biraz. Ve yavaşça dizlerinizi büküp ayaklarınızı yere doğru getirip sırt üstü uzanıp rahat bir nefes alıp içinizden geliyorsa rahatça nefesinizi belki sesli bir şekilde bırakıp kollar bedenin iki yanında, avuçlar yere doğru dönük, ayaklar da rahat ettiğiniz bir şekilde konumlanmış durumda. Ve her aldığınız nefeste ayaklardan basarken kalçayı yukarıya doğru kaldırarak kolları da aynı anda yavaşça yukarıya ve arkaya doğru alıp verdiğiniz nefesleri birazcık uzatmayı araştırarak öne doğru geliyor. Kalçalar, omurlar daha sonra tek tek omurlar yere gelip kalça da yere gelirken eller de aynı anda belki yere doğru gelecek şekilde. Aldığınız nefesi özellikle uzatmıyorsunuz ama verdiğiniz nefesi uzatmanız biraz belki aldığınız nefesi de birazcık etkiliyor olabilir. Hissini izleyerek böyle bir arka eğilmenin içerisine girip çıkarken bir dahaki sefer aşağı doğru gelmenizin ardından orada rahat bir nefes alıp rahatça nefes bırakın. Ah, İsterseniz böyle ağızdan yine. Ve ayaklarınızı yerden sıyırıp dizlerinizi kendinize doğru yaklaştırıp uzaklaştırarak kalçanın hareketini kullanarak hiç bacakları düzeltmeden dizler hep bükülü, topuklar oturma kemiklerine doğru ve leğen kemiğinin hareketiyle öne eğilmeye de derinleşip daha sonra yumuşatarak bel bölgesinin hissini izleyerek ve daha sonra yumuşak bir kucak verebilirsiniz bacaklarınıza. Tek ayak diğer ayak bileğinin önüne doğru gelebilir. Yumuşamasına izin verin duyu organlarınızın, bütün başı saran kasların pozun hissine bakın. Ve yavaşça buradan bacaklarınızı uzatıp son dinlenme pozuna doğru kollar, bacaklar rahatça açık. Ah, İsterseniz rahatça böyle bir nefes alıp tekrar bırakarak isterseniz birkaç defa tamamen pasif bırakmaya izin verin ve dinlenmeye izin verin kendinizi. Ve bir süre böyle bu pasifliğin içerisinde kalmaya izin vererek ki böylece bütün bu yaptıklarınız bedene, bütün yaptıklarınızın hissi, bütün bu hareket etmenin, bu yaptığınız bilinçli hareketlerin hissi yavaş yavaş birazcık yayılsın. Ve bu dinlenme halinin tadını çıkararak. Evet, aşağı yukarı on dakika gibi bu dinlenmeyi de mutlaka yapın. Hatta daha uzun derslerde daha da uzun esasında öneriyorum ama bu yine hani kısa bir ders sonuçta on beş dakikalık. Sevdiyseniz lütfen likelamayı unutmayın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bizimle beraber online dersler yapmak isterseniz i feel yoga nokta com web sitemizi ziyaret edin ve kendinize uygun paketleri istediğinizi seçip daha sonra bizle beraber online <laughs> derslere katılmaya başlayabilirsiniz. Bütün sene boyunca devam ediyoruz. İyi bakın kendinize. Bay bay.